Sırada bir insan hikayesi haberimiz var. Kahramanı da bir güvenlik görevlisi. Jandarma Astsubay Çavuş Hacer Yılmaz iki bin on ikide Adana'daki baraj inşaatı sırasında yakınlarını kaybetmiş bir isim. Yılmaz bu olaydan etkilenerek jandarma arama kurtarma timine katıldı. Şimdilerde bu işi yapıyor. Kastamonu'da jandarma arama kurtarma tim komutanı olarak görevlendirilen Yılmaz görevini tutkuyla yapanlardan. İzleyelim.
Baraj patlamasında yakınlarını kaybetti, şimdi insanların hayatını kurtarıyor.
Yardıma ihtiyacı olan insanların hayatına dokunabilmek için arama kurtarma görevini seçtim.
Adana'da iki bin on iki yılında bir baraj inşaatında yaşanan patlama sonucunda on işçi hayatını kaybetti. Jandarma Astsubay Çavuş Hacer Yılmaz da yakınlarını kaybetti. Olay sonrası Jandarma Genel Komutanlığı'na katılma kararı aldı. İki yıl önce Jandarma Genel Komutanlığı'nda göreve başlayan Yılmaz, Kastamonu İl Jandarma Komutanlığı'nda görevlendirildi.
Jandarma arama kurtarma timinde olduğum için büyük onur ve gurur duyuyorum.
Kış mevsiminde Ilgaz Dağı'nda yaralananlara yardım ediyor, kaybolan kişilerin bulunması için çalışmalara katılıyor. Görevini tutkuyla yapan Yılmaz, ekip arkadaşlarıyla birlikte sel, deprem gibi afetlerde de görevini başarıyla sürdürüyor.
Her meslekte olduğu gibi bizim mesleğin de zorlukları oluyor. Fakat yardıma ihtiyacı olan insanların çağrısına koştuğumuzda bu işten aldığımız manevi karşılık her şeye değer.